Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rowath. Bugün sizlerle craftrise Bedwars oynuyoruz. Ve arkadaşlar bu arada video geçmeden önce e, atlamadan Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Discord sunucumuzda otuz R C V I P çekilişimiz var. E, V I P çekilişine katılabilirsiniz. Konumuza geçelim o zaman. E, bugünkü bu konumuz e, zaten apaçık şekilde belli. V I P çekilişi yani. E, thumbnail'de de gördüğünüz gibi. Çekilişe katılma nasıl katılabilirsiniz? Size şöyle açıklayayım. E, video like atıp kanalıma abone olup e, Discord sunucumuzdan e, Discord sunucumuza gelip arkadaşlar Discord sunucumuzdan çekiliş e, odasından çekilişe katılabilirsiniz. E, bunu iki yüz elli abonede açıklayacağım. Bence gayet makul diye düşünüyorum. Çünkü short videolar attığımızı düşünerek hızlı bir şekilde gelişiyoruz. E, shortslar sayesinde abonemiz hızlı artıyor yani. E, ben yedi gün süre belirledim. yedi günden erken iki yüz elli abone olursak eğer e, hızlı bir şekilde direkt bitireceğim. Ve katılışta şöyle bir şansınız çok var. Kanal çok fazla bilinmediği için katılımcı da çok az. E, Discord'dan gelip katılırsanız size şansınız baya baya yüksek olur, öyle söyleyeyim sizlere. E, dediğim gibi bu arada bu video podcast videosudur. Yani önceden ses, e, seslendirilmiştir. Videoya eklenmiştir yani. O yüzden oyun hakkında pek fazla bir yorum yapmıyorum da hatta görüyorsunuz. E, bu videoya e, sizlerden güzel bir like bekliyorum. Yani kanalın aktifliği için, kanal tekrardan toparlamak için vesaire güzel bir like gelmesi lazım. E, biliyorsunuz ki CraftRise'de birçok hileler, makrolar vesaire var.
Oha, ne diyor?
Ve şöyle söyleyebilirim ki sizlere, e, birçok makroyla karşı karşıya geliyoruz ve oynamak çok zor oluyor. Diğer YouTuber'lar bilemem, ben şahsen çok zor çıkarıyorum partlarda. Bu iyi oynamak kötü oynamakla falan alakası yok. Makro falan dediğim gibi yani adamlara vurmak gerçekten çok zor bir hal almaya başladı eskisine göre. Bizim kitlemizden e, öyle bir çok fazla bir kanser olduğunu düşünmüyorum açıkçası. E, çok fazla kitlemiz yok zaten. Ee, şöyle çok fazla kanser yok çünkü çok fazla kitlemiz de yok, onu söyledim. Ben niye aynı şeye giriyorum lan? <laughs> Neyse tamam. Ee, dediğim gibi podcast olduğu için bu çok fazla bir konuşmaya bir şey bulamıyorum. Çok kusura bakmayın. Konumuz da zaten pek fazla büyükleşik bir konu da değil. Discord'umuzdan çekişe katılabilirsiniz. Bu arada Discord demişken arkadaşlar biliyorsunuz ki loncamız var. Loncada sadece sadece on üyeyiz. Ee, sizi de hepinizi loncamıza beklerim. Loncaya Discord sunucumuzdan katılabilirsiniz arkadaşlar. Link orada var. Lonca üyelerine özel çekişler vesaire de olacak. Sadece lonca üyelerine çekişler çok çok fazla gelecek. bir K aboneye geçtikten sonra arkadaşlar canlı yayınlara başlayabilirim hatta, öyle söyleyeyim. Bu arada konumuz çok saçma sapan bir şekilde ilerliyor yani. <laughs> Nereden nereye bağladık.
Discord'umuza katılarak çekilişe katılabilirsiniz. Bedava V I P sonuç olarak otuz R C vereceğim. Artık siz V I P mi alıyorsunuz, kanat üyeliği mi alıyorsunuz, onu siz kendiniz bilirsiniz. Ben V I P R C'sini vereceğim yani, onu söyleyeyim. E, zaten kanıt olarak vesaire de e, S S'ini atacağım yani, kazanan arkadaşa R C verdikten sonra S S'ini alıp atacağım. Sunucuda duyuru kısmına yani emin olabilirsiniz. Dediğim gibi sadece ilk çekiliş değil. Bundan sonra baya baya fazla çekilişler de yapacağız yani. Bunu da söyleyebilirim. Çok fazla çekilişler olacaktır yani. Sadece bir tane V I P değil yani. Tek gereksinim, tek ihtiyaç duyduğum şey abone gelmek. Yani kanala abone olmanız ve Discord sunucuma gelmeniz. CraftRise'de böyle girince insanların e, sizi tanıması vesaire adam mutlu ediyor. Benim de tek motivasyon kaynağım da o oluyor zaten oyuna girdiğimde. Çoğu zaman oyuna girdiğimde e, foto falan isteyenler de var. Kendilerinin videolarda izliyorsa hepsine teşekkürümü bildiriyorum buradan. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Discord'dan çekilişe katılabilirsiniz. Loncamıza hepinizi beklerim. Bu arada peki de arkadaşlar Discord'da paylaşacağım. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşçakalın. Bay bay.